Yeni bir analiz videomdan merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yasak Elma yeni bölümde neler olacak diyorsanız cevapları bu videomda. Herkesin merak konusu olan Yıldız ve Çağatay'ın arası ne olacak? Yıldız ve Çağatay ayrılacaklar mı? Yıldız gerçekleri öğrenebilecek mi? Tabii ki de Yıldız bir süre sonra gerçekleri öğrenecek ama yer yerinden oynayacak. Yıldız ve Çağatay'ın arası bir süre gergin gidecek ama Çağatay Yıldız'ın gönlünü almayı başaracak. Bu durumda devreye Hasan Ali de girecek. Cansu'ya gereken cezasını verecek. Ama Cansu tüm bunların karşısında boş durmayacak ve kendini kaybedip Yıldız'a karşı hain planlar içerisine girecek. Hatta daha da ileriye gidip Halitcan'ı kaçıracak ve bir süre Halitcan'a kimse ulaşamayacak. Yıldız kendini kaybedecek, sakinleştirmekte herkes onu güçlük çekecek. Ama bir süre sonra Halitcan'ı bulacaklar ve Cansu gereken cezasını çekecektir. Bir süre Çağatay ve Yıldız'ın arasında güven problemleri olacak. Ama Hasan Ali ve Feride bu defa Yıldız'ın yanında olacaklar. Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Daha fazla diziden haberdar olmak istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Sizler de görüş ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. İyi seyirler.